Ne zaman bir estetik operasyona sağlıkla ilgili bu konuda başvurmak gerekir? Burada bir problem yaratır. Bunun için hemen aslında estetik dokunuş yaptırmaları lazım. Cinsellikten ayrı olarak. Nedir hocam bu durumlar?
Şimdi mesela genç kızları ele alalım. Genç kızlarda en büyük problemlerden birisi labia minora dediğimiz küçük dudakların büyük olmasıdır. Bunlar genellikle ergenlik döneminde büyümeye başlarlar. O zamana kadar normal olurlar ve ergenlikle büyümeye başlar ve kız çocuğu orada dar kıyafetler giymekten çekinir. İşte spor yaparken problem haline gelebilir çünkü sıkışabilir. Bazen de fonksiyonel anlamda çok sık enfeksiyona neden olabilir. Çünkü genital bölgenin hava almasını engeller çok büyük olması da. Böyle durumlarda tabii ki kişinin ameliyat olması gerekebiliyor. Yani bu şey dışında estetik kaygıdan ziyade fonksiyonel anlamda ameliyat olması gerekiyor. Ya da bir kadının işte 3 tane doğumu var mesela, doğum sonrası genişlemesi olmuş. Bu genişlemelerden dolayı kadın artık idrar kaçırıyor olabilir, idrar torbasında sarkma oluşmuş olabilir. Ya da en önemli şey cinsel hazda azalma olmuş olabilir. Böyle durumlarda da yine ameliyat gerekebiliyor. Fonksiyonel anlamda gereken durumlar. İlla bir insanın ameliyat yaptırması için bunun kozmetik anlamda olması gerekmiyor. Gerçekten bu hastanın ihtiyacı olduğunda da bunların yapılması gerekiyor.